Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Babalar Günü için hediye alacaklara yardımcı olacak hediye önerilerimiz bu videoda. yirmi Haziran Pazar Babalar Günü. Babalar Günü'ne az bir zaman kaldı ve hediye telaşı da iyice artmış olmalı. MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve mediamarkt nokta com nokta tr'de farklı ihtiyaçlara ve zevklere uygun birçok farklı hediye seçeneği müşterileri bekliyor. Akıllı telefondan tablete, oyun konsolundan bilgisayara, televizyondan ses sistemlerine ve kişisel bakım ürünlerine. Babanız için birçok farklı hediye seçeneği MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve mediamarkt nokta com nokta tr'de sizi bekliyor. İsterseniz MediaMarkt'ın geniş mağazalarında güvenli bir şekilde Babalar Günü alışverişinizi gerçekleştirebilir. İsterseniz de mediamarkt nokta com nokta tr üzerinden eve teslimat veya mağazadan teslim alma seçenekleriyle Babalar Günü alışverişinizi yapabilirsiniz. Bu videomuzda farklı fiyat noktalarında ve ürün kategorilerinde seçmiş olduğumuz çeşitli Babalar Günü hediye önerilerini sıralıyoruz. Gelin fazla vakit kaybetmeden hediye seçeneklerine göz atmaya başlayalım. Euro iki bin yirmi başladı. A Milli Futbol takımımızın da yer aldığı bu heyecanlı futbol turnuvasında oynanan karşılaşmaları babanızın bir stadyum ortamındaymış gibi izlemesini isterseniz MediaMarkt'ın geniş T V ve soundbar ürün seçeneklerine göz atabilirsiniz. Farklı ekran büyüklüklerinde ve dört K çözünürlük desteğini sunan birçok seçeneği MediaMarkt'ta bulabilirsiniz. Üstelik kampanya dahilinde uygun fiyatlarla elde edebileceğiniz birçok seçenek bulunuyor. Birçok oturma odası ve salon için boyutuyla uygun olan elli inç T V seçenekleri arasında bulunan Philips elli P U S yetmiş sekiz sıfır beş modeli, Ambilight teknolojisi sayesinde futbol sahalarının görsel zevkinin T V dışına taşmasını sağlayacaktır. dört K çözünürlüklü L E D T V, H D R on Plus ve Dolby Vision görüntü ve Dolby Atmos ses desteklerine sahip. Dahili uydu ve kablo alıcısı da bulunuyor. S A P I akıllı T V platformu da bu T V'de mevcut. üç adet H D M I portu ve iki adet U S B girişinin yanı sıra Wi-Fi desteği de var. Yine Philips markalı bir başka T V seçeneği ise elli sekiz inç yani yüz kırk altı ekran elli sekiz P U S seksen beş sıfır beş modeli. dört K Ultra H D L E D panel barındıran bu T V, babanızın maçları canlı ve net biçimde izlemesine izin verecektir. Dahili uydu ve kablo alıcısına sahip olan bu üründe barındırdığı Ambilight üç teknolojisi sayesinde futbol sahasının heyecanını renk ve ışık oyunlarıyla T V dışına taşımaya izin verecektir. H D R on Plus, Dolby Vision gibi gelişmiş görüntü teknolojileri ve Dolby Atmos gibi giderek popüler hale gelen bir ses teknolojisi de destekleniyor. Diğer Philips modelinden farklı olarak bu televizyon modeli Android T V ile yüklü olarak geliyor. Bu da babanızın birçok popüler T V uygulamasını T V'ye yükleyip rahatlıkla kullanabileceğini gösteriyor. dört adet H D M I, iki adet U S B portu var. Bluetooth ve Wi-Fi gibi kablosuz bağlantı desteklerini de görüyoruz.
MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve mediamarkt nokta com nokta tr'de birçok farklı seçenek var. Eğer bütçe konusunda herhangi bir sıkıntınız yoksa ve babanızın en son teknolojiyi kullanmasını isterseniz, fiyatı yirmi beş bin T L seviyesinde olan Samsung sekiz K T V modelini de düşünebilirsiniz. Üstelik bu model Samsung Galaxy S yirmi bir gibi son model bir amiral gemisi telefon hediyesiyle geliyor. Bu şekilde babanıza bir yerine iki hediye birden verebilir ya da bir taşla iki kuş birden vurabilirsiniz. Yani bir tanesini babanıza, bir tanesini de kendinize alabilirsiniz. Samsung Q sekiz yüz yüksek görüntü kalitesinin yanında sahip olduğu birçok özellikle de T V dünyası içinde en tepe noktasında duran bir ürün niteliğini taşıyor. Babanızı da çok mutlu edeceği bir gerçek. Babanızın maçların havasını stadyumdaymış gibi yaşamasını isterseniz T V'nin altında oldukça şık duracak soundbar seçeneklerini de değerlendirebilirsiniz. Philips'in çeşitli fiyat noktalarında farklı ses çıkış şiddetlerine ve teknolojilerine sahip birçok farklı soundbar seçeneği var. Bunlara göz atabilirsiniz. Eğer bütçe konusunda bir sınırınız yoksa Samsung H W Q sekiz yüz T'yi de tercih edebilirsiniz. üç yüz otuz watt güç çıkışlı bu ürün Dolby Atmos ve D T S X gibi ses teknolojilerini destekliyor. Siyah rengiyle de epey şık duruyor. Eğer video oyunlarını seven bir babanız varsa oyun konsolu onu çok mutlu edecektir. MediaMarkt mağazalarında ve mediamarkt nokta com nokta tr'de farklı konsol seçenekleri mevcut. Xbox Series S hem son model bir oyun konsolu olması hem de fiyat açısından da iyi bir noktada bulunmasıyla tercih edilebilir. Geniş bir oyun desteği, geriye dönük uyumluluk ve Microsoft'un giderek güçlenen bulut tabanlı oyun desteğiyle Xbox Series S, babanızın önümüzdeki birkaç yıl boyunca oyun ihtiyaçlarını karşılayabilir. Tabletler de babalara verilebilecek en isabetli hediyeler arasında yer alıyor. İnternette gezinme, video izleme, gazete okuma, görüntülü görüşmeler gerçekleştirme gibi işler için tabletler oldukça kullanışlı. iPad de fiyat performans noktasında en iyi seçeneklerden bir tanesi. on nokta iki inç ekranı babanızın rahat bir seyir ve kullanım zevki yaşamasını sağlayacaktır. Geniş uygulama desteği ve bir günü rahatlıkla çıkaran pil ömrü de sekizinci nesil iPad'i öne çıkaran noktalar arasında yer alıyor. Bunun yanı sıra MediaMarkt mağazalarındaki farklı tablet seçeneklerine de göz atabilirsiniz. Eğer babanızın telefonunun yenilenme zamanı geldiyse Oppo Reno beş Lite ile onu fazlasıyla mutlu edebilirsiniz. Oppo'nun Türkiye'de yeni satışa sunulan ve yerli üretim telefonu olan Reno beş Lite, şık tasarımı, Full H D çözünürlüklü, büyük ve kaliteli bir AMOLED ekranla buluşturuyor. Günlük işler için rahatlıkla yeterli olacak performans, kırk sekiz megapiksel arka kamera ve hızlı şarj özellikli yüksek kapasiteli pil de Reno beş Lite'ın öne çıkan özellikleri arasında yer alıyor. Teknoblog nokta com'da detaylı inceleme yazısını yayınladığımız Reno beş Lite, yüksek fiyat performans oranlı bir Android telefon seçeneği olarak da öne çıkıyor.
Akıllı saatler sağlıklı yaşam ve egzersiz konusunda giderek daha güçlü birer arkadaş haline geliyor. Eğer babanızın sağlığı konusunda duyarlıysanız ve onun sağlığı konusunda teknolojiden daha iyi şekilde yararlanmasını istiyorsanız ona bir Apple Watch Series altı hediye edebilirsiniz. Tabii ki bu noktada babanızın bir iPhone kullanıcısı olması da iyi olacaktır. E K G ölçümü, kandaki oksijen düzeyi takibi, uyku takibi, nefes egzersizleri gibi babanızın sağlığı konusunda yardımcı olacak birçok araç Apple Watch Series altıda yer alıyor. Kulaklıklarda babanızın yapacağı yürüyüşlerde veya gerçekleştireceği sesli ya da görüntülü görüşmelerde işine bir hayli yarayacaktır. Tam kablosuz kulaklıklar ise hem zengin seçenekler hem de güçlü özelliklerle daha isabetli seçenekler olabilir. Huawei FreeBuds dört i şık tasarımı, gürültü engelleme, uzun pil ömrü ve uygun fiyat gibi özelliklerle buluşturuyor. Bluetooth destekli tüm cihazlarla rahatlıkla kullanım imkanı da onu öne çıkarıyor. Eğer babanız bir kahve tutkunuysa ve güne kahveyle başlamadan yapamıyorsa, kahve makinesi de onun için güzel bir hediye olacaktır. Siemens E Q üç yüz otomatik kahve ve espresso makinesi bütçe konusunda kısıtlaması olmayanlar için güzel bir tercih sayılabilir. Seramik öğütücü, otomatik kapama, temizleme programı, tek dokunuşla cappuccino, kahve, espresso veya latte hazırlama gibi özellikleri var. Kişisel bakım setleri de babalar için uygun birer hediye olacaktır. Pandemi günlerinde berbere gitmek yerine evde tıraş olmayı tercih eden babanız için tıraş makinesi veya saç ve sakal kesme makinesini düşünebilirsiniz. Philips S üç bin üç yüz otuz üç elli dört ıslak kuru tıraş makinesi, üç döner başlık, üç bıçak, beş yönlü tıraş bıçağı, ıslak çalıştırma imkanı, hassas kesici gibi özelliklere sahip. Cilt koruma özellikli bu ürün bir saatte tamamen şarj olabiliyor. Üstünde şarj gösterge seviyesi de var. Braun M G K yetmiş iki yirmi erkek bakım seti ise hem yüz hem de saç tıraş etmek için ideal bir ürün. Üstelik vücut bakımı için kullanışlı olmasıyla da babanızın işine fazlasıyla yarayacaktır. Eğer babanızın diş bakımını daha da kolaylaştırmak isterseniz Oral-B Genius X yirmi bin diş fırçasını da tercih edebilirsiniz. Yapay zeka destekli bu ürün babanızın diş fırçalama alışkanlıklarını öğrenecek ve buna göre diş bakımını en iyi şekilde yapmasını sağlayacaktır.
Bu videoda tavsiyelerine yer verdiğimiz ürünleri MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Aynı zamanda MediaMarkt'a ev sahipliği için teşekkür ediyor ve tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyoruz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.